Evet İnci Hanım, mutlu musun? Evet. Evin şeklini de değiştirdik senin sayende. Evet. Çiçekleri artık dökmüyoruz değil mi? Değil mi kızım? Aşkım. İncim. Bal kızım benim. Hani benim kızım? Hı? Dışarı mı çıkmak istiyorsun sen? Hı aşkım? Ay. Ay yerim ben seni. Gel. Gel. Annesinin bal kızı. Oh yerim seni. Ne yapıyoruz? Bak. Bak. Ay şımarmalara bak sen. Hani benim kızım? İnci. Aşkım. Hı? Artık çiçekleri devirecek miyiz? Hı? Camlara tırmanacak mıyız bir daha? Hı? Masa üstlerine çıkacak mıyız? İnci. <laughs> Şımarık. Sev beni anne, sev beni anne. Bak. Bak. Annesinin bal kızı. Kara kızı. İnci kızı. Hı?